Karı kocayla evde, gelin kaynanayla evde, öğretmen öğrenciyle sınıfta, Fenerbahçe Galatasaray'la sahada, Millet İttifakı Cumhur İttifakı'yla sandıkta ya da genel bir tabirle muhalefet iktidarla sandıkta bir şekilde kozlarını paylaşıyorlar. Bir nevi hesaplaşmaktan bahsediyoruz. Paylaşma kelimesiyle kavganın nasıl yan yana geldiğini anlatacağımız bir hikaye olacak bu. Bu arada siz de dilinizde günlük olarak sıkça kullandığınız deyimler varsa ve bunların hikayelerini merak ediyorsanız bu videonun altına yorum yapmanız bizi mutlu edecek. Biz de o paylaşmamızı istediğiniz deyimin hikayesini ilerleyen günlerde sizlere anlatmış olacağız. Tabi bu arada YouTube kanalımıza abone olup beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Ceviz yapısı itibariyle beyne benziyor ve uzmanların söylediğine göre besin maddeleri hangi organımıza benziyorsa o organa tüketildiği zaman iyi geliyormuş. Dolayısıyla Japonlar da beyne çok iyi geldiği için ceviz yapısı itibariyle sürekli olarak yıllık tonlarca ithal ediliyormuş. Bizimkiler de sürekli olarak salatalık yetiştiriyorlar. Bu konuya da çok fazla daha derinlemesine girmek istemiyorum yani. <laughs> İlginç. Kozumuzu paylaşalım deyiminin nasıl ortaya çıktığını anlatacağız. Kastamonu'da ortaya çıkmış bir deyim bu. Kastamonu cevizleriyle de meşhur bir yer. Hatta Aşağı Kozluca, Yukarı Kozluca diye iki tane köyü var. Bu iki köyün arasında da ortak cevizlikleri var. Ve her sene bu ortak cevizlikte birlikte hasat edilir. Köylerin bekçileri tellal çıkartırlarmış. İşte falanca tarihte kozumuzu paylaşacağız. Filanca tarihte ceviz hasadı var. Herkes orada bulunsun diye. Cevizi hasat ederlerken böyle uzun uzun çubuklar kullanılıyor. Ceviz ağacından yapılma değnekler kullanıyor. Dallara tak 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 vuruluyor ve cevizler dökülüyor. Hasat sırasında hiçbir problem yok. Ama hasattan sonra cevizleri paylaşmaya gelince sıra, yani kozu paylaşmaya gelince sıra, o ceviz silkelemek için kullandıkları değnekleri birbirlerinin kafalarını kırmak için kullanıyorlar. Çünkü bir diğerinin kendilerine sürekli olarak haksızlık ettiğini söylüyorlar. Bu haksızlığı ortadan kaldırabilmek için de böyle kavga ediyorlar. Kozlarını paylaşmaya çalışıyorlar yani. Sosyal mesafeyi korumuş oluyorlar değnekle kavga ettikleri için de sıkıntı yok. Hatta bu ceviz hasadı gelmeden önce köyde eli sopa tutan bütün erkekler hasat mevsimine özel olarak hazırlanıyorlar. Kendilerine <laughs> değnek falan yaptırıyorlar böyle. Aşağı Kozluca köyünün bekçisi bu durumun ilanını yaparken, yani hasat mevsiminin duyurusunu yaparken bir eve giriyor. Girdiği evde 7-8 yaşlarında bir erkek çocuğun elinde kocaman bir sopa olduğunu görüyor.
Diyor ki ya yengecim diyor, bu çocuk çok küçük diyor. Kadın hiç üstüne toz kondurmuyor. Diyor ki o çok küçük falan değil. Benim oğlum kozunu paylaşacak yaşa geldi diyor. Kozunu paylaşma deyimi de bu şekilde dilimize yerleşmiş oluyor. Ya paylaşmak gibi son derece güzel, kulağa hoş gelen, insanı aslında mutlu eden bir kelimenin böyle kavgayla bir arada tutulması hakikaten biraz tezat oluşturmuş ama sıcak, güzel bir hikayeydi. Başka hikayelerde yeniden birlikte olmak ümidiyle. Görüşmek üzere.